Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor ikinci bölümü çekiyorum. Hadi bakalım, birazcık sesini kısacağım Hello Neighbor'ın. Zaten kısıkmış. Full kısacağım. Ee, hatta birazcık açayım şöyle. Çünkü arkadaşlar videoları ben izliyorum sonradan. Yani. Ee, ve çok aşırı ses geliyor. Çünkü e, bu da telefonun bir e, uygulaması olduğu için çok ses geliyor. O yüzden sesini kıstım. Bayağı bir hem de. Şimdi arkadaşlar bugün bir tane video atabildim. Yani o video da bu. Çünkü arkadaşlar hep Bismillahirrahmanirrahim. Ee, hep arkadaşlar çünkü hani e, <clears throat> zaten oynamaya <clears throat> çaba ettim. E, çektim defalarca, olmadı. E, zaten birazcık da ödev çalıştım. Birazcık da ödev çalıştım arkadaşlar. Hmm, burası bizim kendi evimiz. Korkmamıza gerek yok Hello Neighbor'da. Ee, neyse. Arkadaşlar bu arada buna basılı tutunca aşağı çömeliyorsunuz. Aa, tuvalet. Buraya bir tuvaletini yapmış bırakmış. Ay bu duşu da hiç temizlemiyor. Aileme bak. Neyse arkadaşlar. Aa, dur buzdolabında bir şeyler var mı? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben birazcık ilerledim. Bir yerleri gördüm. Ama olmadı. Ben şimdi çıkacağım. Bilmiyorum. Arkadaşlar yakalandım. Uf, çok korktum. Geliyorum. Kaçtım. Kaçtım ki ne yapacaksın ki? Kaçtım ki ne yapacaksın ki? Kaçtım ki ne yapacaksın ki? Kaçtım. Ne yapacağım? Kuçu kuçu kuçu. Kuçu kuçu kuçu. Tüne girdim.
Arkadaşlar beni yakalamıyor ya. Dibine girdi. Ne oldu arkadaşlar, şuradan bir şey geçti. Gelin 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 gelin. Arkadaşlar şimdi ben ne yapacağımı bilmiyorum. Oha, üç, iki kardeşim varmış. Bir babam. İki tane <laughs> annem var. Ha yo, üç kardeşim var. Bak bir, iki, üç. Bu da benim. Ee, bu arada familya aile demek. Bu, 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 bu çocuğu, bu, bu anne babam var. Yani bu, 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 bu olması lazım. Hani. Işığı açalım. Bir şey fark etmiyor. Yok. Bilmez ineyim. Herhalde yok burada bir şey çünkü. Gelin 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 gelin. Hello Neighbor, korkmuyorum senden. Sen çıkmasın şuradan. Tamam. Şimdi beni göremez. Şimdi beni göremez. Şimdi beni göremez arkadaşlar. Ama herhalde evde değil. Gelin şu odaya girelim. Şu oda buradan açılıyor mu? Açılmıyor. Arkadaşlar kimse yok evde. Yani kimse yok tabii de. Ee, hiçbir şey yok evde. Ben bu evde, ben bu bölümde ne yapacağım arkadaşlar ya? Biliyor musunuz? Biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Biliyorsanız yorumlara yazın lütfen arkadaşlar. Ben bilmiyorum yani ne yapacağım bilmiyorum bu bölümde. Arkadaşlar daha Minecraft gelemeyecek. Ee, sebebi çünkü hmm, deneme sürümü ama arkadaşlar yükledim. Sonra bir yerden sonra işlememeye başladı. O, ya, o yüzden telefonda sıkıntı yok. Yoksa Hello Neighbor'da da işlemezdi. Diyeceksiniz ki çöpü almaya çalışıyorsun. Almıyor. Kesin telefonda bir şey var. Arkadaşlar bu Hello Neighbor'da olan bir şey. Ee, nedeni ise benim ee, benim bunu kuzenim de yükledi. Ve kuzenimde de bir şeyler alınmıyor. Ee, bunlar var ama bir şey alınmıyor.
Bu yüzden bu yüzden arkadaşlar yapabileceğim bir şey yok. Yapabileceğim bir şey yok benim. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Ee, çünkü ben ne yapacağımı cidden bilmiyorum. Ben de yatağıma gideyim hemen. Ee, bu videoya arkadaşlar like, like atmayı, e, yorumlara ne yapacağımı yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ee, arkadaşlar ne yapacağımı yorumlara yazın veya e, yeni bir oyun istiyorsanız da yorumlara yazın. Ben çekerim. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.